Merhaba dostlar, ben Mert. Bugün sizlerle birlikte Powerwash Simulator oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, gördüğünüz üzere ilk konumuz belli. Ee, göletten çıkmış bir minibüsümüz var. Gölet demesek de belki de Hindistan'dan gelmiştir. Ee, Powerwash Simulator aslında bir seri olmayacak. Serimizin ismi Mert'te Tadımlık Oyunlar. İlk konumuz da Powerwash Simulator. Ha tabi oyunun ayrıyetten serisinin gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Ha, videoda devam etsiniz derseniz daha iyi olur. Devam ederiz diğer bölümlerde birlikte de. Ee, ilk konumuz dediğim gibi Powerwash Simulator. Hadi şimdi aracımıza geçelim ama bayağı berbat. Şöyle başlıklara bakalım. Ben biraz oynadım. Nasıl oynandığını biliyorum. Biliyorum dediğime bakmayın, sadece bu aracı yıkamıştım. Sonraki bölümler için hiçbir şeyim yok. Hazırlığım yok. Sizlerle birlikte görürüz. Aslında çok da tecrübeli değilim. Şöyle neymiş bu? kırk derece başlık var. yirmi beş derece başlık var. sıfır derece başlık var. sıfır seçelim ya. Bak şimdi şu kiri çıkarmak için başlığı döndürebiliyormuşuz. Evet, yardımcı şeyler de geliyor, komutlar. Tamam, başlığı değiştirmeye gerek yok. Şöyle sabitleyelim ve temizlemeye başlayalım. Şöyle çatır çatır çatır, bak ne kadar güzel temizliyor, görüyor musunuz? Ha, diğerleri tamam biraz şey yıkıyor ama bu daha güzel. Ben bunu daha çok sevdim. Bir de yani ucuz. Diğerlerinden sınırlı sayıda var. Satın almamız gerekir. Paramız az. Hatta hiç yokmuş. Daha yeni kazanacağız. Şöyle bak, şöyle iyice bir altı şöyle temizleyelim. Ya artık temizlendin. Sanırım temizlenmedi. Emin değilim. Şöyle iyice bir yıkayalım. Şurada tekeri de yıkayalım. Şöyle güzel bir alt takımları da yıkayalım. İyice sulayalım böyle. Bak gördün değil mi? Bak şurada varmış. Şurayı da temizledik. Burada var mı? Tamam. Tamponu da temizledik. Şöyle kaputumuzu da temizleyelim. Dediğim gibi dostlar, e, Mert'te tadımlık oyunlar. Birkaç oyun daha var aklımda. Onları da beraber çekeriz. Seri haline gelmesini istiyorsanız da dediğim gibi aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Serisini de getiririz. Evet, burayı da temizledik. Şöyle bir dakika, bu ne ya? Bak buraya merdiven koymuşlar. Bu boşuna. Bak buradan böyle zıplıyoruz. Gördün mü? Bak üste çıktı. Dur biraz hızlı koşalım. Ama bak şöyle gelip zıpladığımız zaman yine atlıyoruz. Saçma bir şey olmuş. Neyse, bizi ilgilendirmez. Ee, bu ne ya böyle üstü? Kirpas içinde, yemin ediyorum ya. Ne yaptınız bunun üstünde, ne taşıdınız siz ya, bu hale gelmiş.
Dur, çok kafa sallıyoruz. Şöyle yıkasak daha iyi bak. Arkaya kadar gidiyor zaten. Hatta buraya ne yapalım biliyor musun? Şöyle geniş, en geniş hangisi? kırk, kırk derece var. Tamam, kırk dereceye alalım bak. Açıyı bir sabitleyelim bak şimdi. Na bak dünya varmış ya. Bu da iyiymiş. Ama yani şey değil. Çok fazla taziyi yok sanırım. Şu camı da şöyle yıkayalım. Çiçek Abbas abimiz getirdi. Bıraktı servisini. Bir güzel temizliyoruz. Hakikaten ama bakayım o araba. Değil mi? Evet evet o araba. Sabitlemişiz de. Yok bir dakika dur, ben bu başlığı sevmedim ya. Sıfır derece daha iyi abi. Ya tamam biraz şeyi falan açısı kötü ama bak direkt çıkarıyor ya. Öbürüyle uğraş uğraş bitmiyor. Şu katranı da bir güzel temizledik mi? Şöyle güzelce. Hayvan mı taşıdınız bunun üstüne, ne yaptınız bilmiyorum ama. Şöyle sabitleyelim. Şurayı şöyle güzel güzel yıkayalım. Bak sıfır de yani şey olan, açısız olan başlık daha iyi çıkartıyor. Bir de sınırlı sayıda yok yani, bu sınırsız var sanırım elimizde. Şöyle güzelce yıkayalım ya. Bak şimdi buraya biraz değişik deneyelim. on beş dereceye geçiş yapalım. Bunu da çevirip böyle yıkayalım. Bak bu da güzel. Hmm, bak bu on beş dereceyi de beğendim. Şu farı da temizleyelim. Şu arka tamponu da bir güzel yıkadık. Şunu bir daha şöyle çevirip yukarı aşağı şöyle güzel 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 güzel. Evet. Kapımız temizlendi. Şu camı da temizleyebilirsek güzel olacak. Cam da temizlendi. Sanırım bu arada oyunda hani iki kişi de olabiliyoruz. Yani şu araba için değmez de ilerleyen bölümlerde belki Ahmet'i de getiririm oyuna. Güzel olur ya. O bir yandan yıkar, ben bir yandan yıkarım. Hatta o şey yapar. Bez falan atar ya. Kuru temizleme yapar. Bakalım. Şöyle güzelce bir yıkayalım. Evet, Harper abimizden mesaj geldi. Ne yazmış? Kabus gibi komşumun evinin dışında bir nakliye kamyonu var. Bilmem ne bilmem ne. Okuyamadık. Şöyle güzelce bir temizleyelim. Şu tekerleği de temizleyelim. Tamamdır.
Evet, yavaş yavaş düzgün bir şeye benzemeye başladı. Şurayı da sabitleyelim. Şu camı da güzelce bir yıkayalım. Arabanın rengi de güzelmiş. Beğendim. Sanırım bu ilk bizim arabamız. Temizliğe kendi arabamızdan başladık. Hayırlısı olsun bakalım. Evet, bu da bitti. Şu kapı falan temizlendi mi acaba? Hiç dikkat edemedim. Bak ha. Hmm, bak şöyle kirleri de görebiliyoruz. Kir nerede var başka? Şöyle bakalım. Ha bak şurada varmış. Şöyle güzelce bir yıkayalım. Evet, bu tarafa hiçbir şekilde su yüzü görmemiş taraf diyebilirim. Şöyle güzelce temizleyelim. Harper abimiz ne diyor? Bu işletme adıyla mı devam edeceksin yoksa senin için bir şeyler düşüneyim mi? Sen düşün. Biz bakarız Harper abicim. Şöyle güzelce şu camı da yıkayalım. Düşününce kiremitçi Bonnie daha uygun olabilirmiş. Ne? Ne alaka ya? Kiremitçi ne abi be? Yok şey. Tesisatçı. Ha güzel, tam temizledik bak. Komple temizlik bitti sanırım. Pencere kaldı. Şimdi bir dakika dur. Şu şeyi değiştirelim. Şundan da çıkalım bir. Şu aynamızı bir küçük yıkayalım. Sen mi kaldın? Su izi mi ne o? Neyse. Şu yan aynayı da yıkayalım. Tamam. Yan ayna tamam. Pencere derken hangi pencere abi? Oha bir dakika dur. Uzaya sıçrama ya. Ha, şu pencere. Detaylık kalmış ya. Çok bir şey yok. Şunu da temizledik mi? Evet. Hangi lastik? Şu lastik. Evet. İlk işimizi bitirdik. Olağanüstü doktor tazikli yıkayıcıyla mı görüyor? E, aynen benim. Evet, Harper'dan almış. Boş olduğunda mekanın. Tamam. Onu da içinde yardım ederiz. Hiç sıkıntı yok canım. Evet, bu işi de tamamladık dostlar. Ee, dediğim gibi seriyi beğendiyseniz, daha doğrusu Powerwash Simulator'ı beğendiyseniz bir sonraki bölümü istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız. Sonra da doktor bilmem ne olarak gidip bahçeyi temizleyeceğiz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.